İçin teşekkür ediyoruz. Gerçekten çiftçiler olarak görüldüğü gibi mağduruz. Bunun etmenlerinden biri de değişen mevsim koşullarıyla beraber yağışların farklılık göstermesi. Özellikle bu yıl tam üzümün gelişme döneminde, çiçek tutma döneminde yoğun yağışlarla beraber zirai mücadele işimizi aksattı. Bu aksama tabiatta var olan mantarların hızla ortamını bularak, sıcaklık ve rutubet ortamını bularak çoğalmasına neden oldu ve bağlarda bu tür bizim tamir edemeyeceğimiz büyük yaralar açıldı. Tabii bu da bizim gelirimizi, gelir gider dengemizi bozdu. İşte pek çok arkadaş bu yıl üzümüne güvenerek değişik yatırımlar yaptı. Borçlandılar. Tarım krediye ya da kendi tarım ekipmanlarını almak üzere borçlandılar. Bu yoğun mildiyodan dolayı da verim büyük zarar gördüğü için bu borçlarını ödeyemez duruma düşecekler. Şurada hasatla beraber.
Evet.
Borçların ödenilmesi demek çiftçinin önümüzdeki yıl tekrar sezona borçla girmesi demek.
Evet.
Bu nedenle biz bu mevsimsel koşullara bağlı olarak gördüğümüz zararın devlet tarafından bizim yeniden yapılanmamıza kolaylık sağlanması, borçlarımızın ertelenmesi ya da faizlerinin alınmaması konusunda bir kolaylık bekliyoruz. Yoksa gerçekten önümüzdeki yıl bu tarımı sürdürülebilir hale getiremeyiz.
Geçen sene buradan ne kadar hasat elde ettiniz?
Geçen sene buradan ben bizzat bağımdan Migros'un raflarına iki bağım var.
Ne kadar ürün aldınız?
Burası 16.200 metrekare, diğeri de 5.201 metrekare. Tam 56.500 kilo, yani 56 ton 500 kilogram üzüm verdim.
Evet.
Bu sene ise bunun ancak onda biri ancak olacak.
Onda bir olur. Olmayabilir. O da olmayabilir.
Olmayabilirdi. Çünkü
Evet.
dün tarım
Tartın.
Tarsim'den eksper geldi. Burada yeniden verim tespiti yaptığında ürünü çok az bularak en azından Tarsim poliçesinin benim beyanımdan yeni bir beyan verdiğim için ona göre düzenlenmesini sağlayacaklar ve dün poliçem tekrar kesinleşti.
Evet.
Tabii verim bir hayli düşük yazıldı.
Tarsim ne dedi bu konuda? Zararınızı karşılama konusunda bir söz verdi.
Tarsim şunu yapıyor. Tarsim'in yaptığı iş, biz sezon başlangıcında bir üzüm tonajı veriyoruz.
Hı hı.
Diyelim ki 80 ton. Tarsim Bu 80 ton üzerinden fiyata göre bir poliçe bedeli çıkarıyor. Bu poliçe bedelinin yarısı devlet tarafından, yarısı çiftçi tarafından karşılanıyor. Şimdi 80 tona göre bizim poliçemiz tuttuğu çiftçi katkısı 10 lirayken
Evet.
şimdi ürün düşüklüğü olduğu için bizim o 10 lirayı karşılayamayacak bile durumdayız.
Anladım.
Bu nedenle bu verim kaybının mevsimsel koşullara bağlı olarak, evet biz çiftçiler de hata yapmış olabiliriz. Ama gerçekten bu sadece benim bağıma özgü bir durum değil. Diğer pek çok çiftçi bu konuda mağdur.
Aşırı yağış ve dolu.
Aşırı, evet.
Evet.
Bizim bu noktada dolu olmadı ama aşırı yağıştan dolayı biz mücadeleyi aksatmak durumunda kaldık.
Bu bölgede dolu olmadı.
Çünkü tarlaya girme koşullarımız ortadan kalktı. Bu nedenle bu mağduriyetimizin giderilmesini istiyoruz. Hani devlet diyor ki yeter ki üret. Biz üretimden yanayız. Bu koşullarda önümüzdeki yıl gerçekten üretmemiz biraz daha zor olacak. Hatta radikal karar alıp ürün değiştirme yönüne bile gitmek zorunda kalacağız.
Bunun yanında da tabii bir sürü masraflar ettiniz.
Araçlarımızı
Kesinlikle.
Masrafınızı bile karşılamayacak vergi.
hala ediyor.
Evet.
Evet.
Hala ediyor.
Hala masraf ediyoruz. Çünkü bu canlılığını en azından korumamız lazım. Eğer koruyamazsak burada önümüzdeki yıl bize verim verebilecek asmaların da ortadan kalkmasına mazot fiyatları artıyor.
Evet. İlaç fiyatları.
Evet, girdilerimiz her geçen gün artıyor. Bu nedenle buranın artık nasıl bir yolla çiftçilere destek sağlanır o yasa ve yönetmeliklerdedir. Benim onu o konuda söyleyeceğim bir şey yok. Ama gerçekten çiftçiler mağdur. Kesinlikle mağdur. Yani bu bölgede meteorolojik koşullarda ne kadar yağış yağdığı, hangi günler yağdığı, aralık mı aralıksız mı olduğu belli zaten. Yani biz özel bir şey istemiyoruz. Bu yağış koşulları gerçekten bazı bağları çok olumsuz yönde etkiledi. Bunlardan birisi de benim bağım.
Evet. Mustafa abi, siz neler söylemek istersiniz? CHP Honaz İlçe Başkanı Mustafa Çelik
Şimdi burada bağ üreticisi dertli. Bunun yanında kiraz üreticisi de Honaz'da çok dertli. Dolu yağışlarından Honaz'da kiraz üretimi hiç olmadı. Herkes traktör aldı, ev aldı, kiraza kendini bağladı, üzüme kendini bağladı. Ama maalesef hiçbir nakit olaya döndüremiyor. Bunun yanında kuru tarım yapılan arpa buğday da hükümetimiz 7 liradan fiyat açıkladı arpaya, buğdaya 8 liradan açıkladı. Şu anda ofisler onu almıyor. Hep buğday ve arpa da herkesin elinde, üreticisinin elinde kaldı.
üreticinin elinde kaldı.
Ne yapacağını şu anda hiç kimse karar veremiyor. Evlerin önünü dökülmüş vaziyette kuru mahsulleri duruyor. Biz buradaki çiftçi, bu Türkiye geneline yayıldı ama Honaz daha çok yaşadı dolu olayını.
Olan borçlarının silinmesi demiyoruz. Faizinin kaldırılması, bir yılda ertelenmesi talebinde bulunuyoruz. İnşallah yetkililer bu durumumuza bizim sesimizi duyarlar, yardımcı olurlar.
Siz nasıl?
Bizim şu ana kadar 8-9 defa ilacı attım. Bunlar borca kaydoldu. Ödediklerim hariç toplamda 100 bin lira civarında masrafım var. Fakat bunu karşılayacak tarlamda gördünüz. Geçerken de fotoğraf çekebilirsiniz.
Geç.
Hiçbir şey yok. Benim önümüzdeki yıla girebilmem için bu yaptığım harcamanın bir kısmını devlet bana destek verirse, bir kısmını destek verirse o zaman ben önümüzdeki yıllarda bunu üretmeye devam ederim. Eğer herhangi bir destek görmezsek
Üretimden çekileceğiz.
komşumun dediği gibi üretimden mecburen çekileceğiz. İsteyerek değil, mecburen.
Evet. Evet.
Yani
Tarım sigortası için belli bir para ödüyorsunuz
şimdi
Ödüyoruz.
mutlaka.
Evet.
Ödüyoruz.
Peki bu kadar para ödemişken Tarsim'in size cevap verememesi.
Tarsim bize cevap verdi.
Heh.
Tarsim çalışma prensibi şöyle. Tarsim eksperi alana geliyor. Alanda bizim beyanımıza bağlı olarak bir ürün tespiti yapıp bir poliçe tanzim ediyor.
Hı.
Biz mevsim bu kadar kötü, kötü koşulları yaşamayacağı için bir önceki yılı baz alıp bir tahmini ürün veriyoruz.
Evet.
Geçen sene 56.500 kilogram üzüm olmuştu. Şimdi diyorum ki ben 80 ton üzüm yazdırım ben kendi adıma.
Hı hı.
Fakat bu mevsimsel ve aşırı yağışlar bizim üretimimizin en büyük nedenlerinden birisi. Tabii yeterince mücadele ettik ama bizim mücadelemizin de bir
Yeter.
doğaya karşı bir sınırı var.
kısmı doğaya karşı olduğu için bugün yapıyorsunuz, ertesi günü ikinin tekrar yağışıyor.
Ya tekrar yağıyor.
Bir gün geçiyor tekrar yağış. Atsak bile ilaç yağmurla beraber yıkanıyor. Yıkandığı için ilacın etkisi azalıyor. Bu bir de uzun sürünce bu periyot bizim ürünümüz otomatikmen o mevcut beyanımızdan aza düştü. Yeniden bir verim tespiti istedik. Dün ilgililer gelip kendileri bizzat gerekli bilimsel çalışmalarını yaparak yeniden poliçe tanzim ettiler ki benim beyanımın, yani söylemekte çok üzülüyorum, içim sızlıyor.
Tek arkadaş.
Ya işte onu söyleyemiyorum yani. Çok çok düşük.
Çok çok düşük değil. Bu ağaçta 1 kilo üzüm yazmışlar.
Bir bağ için 30 kilogram bildirmiştim.
Bir köke.
<clears throat> Burası için 1 kilogram yazdı.
Yok, o da yok bakın.
Şeyde ise yukarı bağda ise yine oraya 30 kilogram yazdırmıştım.
O da yok.
4 kilogram yazdılar.
Evet.
Yok arkadaş, 1 kilo üzüm yok bakın.
1 kilo üzüm hiç görünmüyor ki
Yok.
Evet.
bağlarda.
Ağacın üzerinde 1 kilo, hadi, hadi 1 kilo üzüm bul.
İşte arkadaşım da var. Geçen sene beraber aynı yere üzüm verdik. Bakalım buyurun arkadaşım da dinleyelim. Hastalık var.
Hastalık var.
Bu hastalıkta üretime
Kolaylık sağlayabiliyorsa devlet sağlayabiliyorsa sağlasın.
Yani üretime devam edebilmemiz için maaşımız, emekli maaşı yetmiyor artık.
Evet.
Bitti ya. Emekli maaşı karşılamaz hale geldi. Şu anda ağaçlarımızı önümüzdeki yıla ulaştırabilmemiz için bundan sonra bile kendi gayretimizle ancak ağaçları götürebileceğiz. Mesela su parası vereceğiz. Kartlı.
peşin.
İlacı aldık, faturalı.
Evet.
Onu uyguladık, faturalı. Hepsi belli ve bunları aldığımız yerlere ödemekte çok büyük zorluk çekeceğiz. Ödeyemeyeceğiz büyük bir ihtimalle.
Evet.
Yani silsile yoluyla domino taşı usulü ekonomi yıkıma uğradı.
Bunun etkisi devam edecek.
Bir de sulama birliklerinin elektrik fiyatı düştü ama sulama birliğinin saat hesabı veya dönüm
Evet.
Değişmedi.
hesabı su paraları ikiye katladı geçen seneye göre.
Evet.
Geçen seneden elektrik fiyatı bu sene daha düşük.
Ters orantı.
Pompa masrafları daha düşük ama saat hesabı veya dönüm hesapları ikiye katladı. Bu biraz ondan mağdur ettim.
Evet. Elektrik bedeli
Elektrik bedeli aşağı düştü, şey yükseldi.
düşmesine rağmen
Su parası yükseldi. Bu sene yağmur da çok yağdı, su kıtlığı da yok. Esas ucuz olması lazım.
Evet. İlginç.
Ama çalıştıran civarın parası yükseldi ya.
evet.
O civar ne o kadar şey sağlamaz. Az olmasın civar.
Evet.
Üzüm üreticisi Ahmet Polat Demir. Bağımızın durumu budur. 26 dönüm bağda olabilecek üzüm.
Evet.
Kamerada görünüyor işte, yok yani. Yok.
Geçen sene ne kadar ürün almıştınız? Bu sene?
<laughs> Geçen sene 50 ton civarında ürün aldım. Bu yıl son yağışa kadar 70 ton malım var diye bakıyordum.
Evet.
Ama son yağıştan sonra hepsi buhar oldu, uçtu. Bu şekilde yandı.
Peki bağları kurtarabilecek misiniz?
Göreceli bir sağlığa ulaştırdım. Yalnız bunların üzerinde ölü kol dediğimiz şöyle şeyler var, lekeler var. Bunlar devam ederse bunları önümüzdeki yıl kesinlikle sökmemiz ve bu bölgenin bağdan arınması gerekir. Çünkü burada bir muson iklimi oluştu.
Evet.
Bunu yıllar önce Akbaş Barajı tutulduğunda bahsettik, konuştuk. Günümüzde artık burada bu bağların bu şekilde devam etmesi durumunda yetkililerden bu bölgeye uygun ürün tespit ederek bize bildirmelerini bekliyoruz. Bu ağaçların önümüzdeki yıla ulaşabilmesi için paraya ihtiyacımız var. Bakın burada 1 kiloluk salkım bu hale gelmiş. Bu 1 kilo üzüm olurdu, bu hale gelmiş. Yanmış. Biz buranın devamlı ilacını attık. Devamlı attık ama. Elimizde hep kayıtlı. 8. ilaçtan sonra düştü. Şu anda gerisin geri döndük. Kükürt ve bordo bulamacına. Bundan sonra bunları onunla ancak ileriye götürmeye çalışacağız. Gelecek yıla ulaştırmaya çalışacağız. Ulaştıramadığımız halde de bu işten vazgeçeceğiz. Buraya bu yatırımı yaptık. Şu anda bunun üzeri her türlü sera dahil her türlü şeye uygun hazır, sera yapmak dahil her türlü yatırıma hazır ama şu anda içinde bağımız kalmadı. Aşağı taraftaki o gezdiğimiz bağda bomboş. Ürün yok yani. Durum budur. Kendimizi önümüzdeki yıla ulaştırabilmek için desteğe ihtiyacımız var.